Abi Abdülbaki Gök, Gölpınarlı tasavvuf küfürdür. Siktir lan, böyle mi diyor? Tek kaynak Kur'an'dır diyor ama Mevlana'yı dışarıda tutuyor. Neden? <laughs> Canı öyle istemiştir de ondan. Başka hiçbir gerekçesi olamaz. Hiçbir mantıksal gerekçesi olamaz. Mevlana tasavvufun tüm akidelerini çatır çatır anlatır zaten. Divanı Kebir'de de, Fifi Mafih'te de, Meza Mesnevi'de zaten oho. <laughs> Ya tövbe yarabbim, çok acayip ya. Tasavvuf küfürdür ama tasavvufun hemen hemen tüm inançlarına sahip olan Mevlana'nın Mevlana ayrıdır. Böyle bir şey demiş. Yani gayet ben Allah'ım demeyi savunan Fifi Mafih'te. Ben kulum demek kibirdir. Ben Allah'ım demek gönül alçaklığıdır. Çünkü adam ben yokum, bak sadece Allah kaldı diyor şeklinde sokum bir e, mantıkla enel hakkı, vahdeti vücudu savunmuştur. Şeyhin ayrı, e, müritlerinin ayrı kuralları olduğunu söylemiştir. Şarap şer, e, şeyhe helaldir mesela ama şeyhlere, şey müritlere haram olmasının sebebi müritler avam ya, alt seviye ya. Şey diyor. Şeyh koca bir derya, bir şişe şarapla kirlenmez ama sen minnacık bir işte havuz, ne diyordu tam kelimesi, bir bardak susun sen. O bir bardak su bir damla şarapla bile kirlenir. Böyle bir mantığı var. Ya bir kere şeyhlik, müritlik denilen şey küfürdür. Şeyhe helalin haramın farklı, mürite helalin haramın farklı olması apayrı bir küfürdür. Şirktir hatta. Yani Mevlana şarapçı olabilir, takılsın abi, ne diyeyim yani. Bundan dolayı ben Mevlana'yı asla vurmam. O cinsel hikayelerinden dolayı da hiçbir zaman gömmedim. Yani kitabıma bile yer almadım. Ama ha şundan dolayı cinsel hikayelerine gömülebilir. Bunları Allah'ın indirdiğini iddia ettiği Mesnevi'de anlatıyor. O açıdan gömülebilir. Ha, ama onun dışında istediğini içsin canım. Afiyet olsun, aynen. E biz de içiyoruz, ne yapalım yani. İradesizlik. Ama bu bana helalken size haram demek çok acayip bir şey. Şeyhlik, müritlik. Çok acayip bir şey. Belki de gerçekten öyledir. İlker, bir kere Kur'an okusan böyle bir şey söylemezsin. Okuduğun halde böyle bir şey söylüyorsan lost case'sin. O zaman laf anlatmaya değer görmüyorum.